Yani ya Oğuzhan'dan vazgeçecek Fatih Terim ve e, Volkan gibi, işte Emre gibi daha dikine giden oyuncuları kullanmaya çalışacak. Ya da ben Oğuzhan'ı daha aktif bir şekilde kullanmak için belki işte az önce dediğiniz gibi beş yaşa yakın bir sisteme doğru dönmeye çalışayım deyip ona göre hamleler yapacak. Şu anda sa- sanki bunun tartışmasını yapacak.
Peki A planında bu da var mıydı Türkiye'nin sizce? Yani bu golü yemek de vardı. Yani maç öncesinde bunu da düşünmüş olmaları gerekir.
Ama Cüneyt on beşte kırk arası falan yok, oyunu tutturmuştuk ya.
Evet.
O yüzden moral bozucu. Oluş itibarıyla moral bozucu bir gol bence. Yani ben burada çok kendim canım sıkıldı. Oradaki insanları ve oyuncuları düşünemiyorum.
Oyunu tutturmuştuk ama oyunumuzu kabul ettiremedik hiç.
Çünkü oyunu oyunu tutturmuştuk. En azından ilk yarıyı berabere bitirecektik. O golün oluşu itibarıyla e, ben sana biraz daha yakınım. Yani Volkan'ın da hatası var ama nasıl vurduruyoruz? Cenk gelmiyor, Selçuk çıkmıyor falan.
Peki
Bin tane şey var yani.
Ben Modric'i tutmak lazım derken bunu söyledim.
ben sana ben sana
Özellikle duran toplarda bir oyuncuyu baskette öyledir ya.
başına koyacaksın, başına koyacaksın.
Onu diyorum, basketteki gibi düşün Ilgaz.
Ya şimdi orada
Yani şu golün oluş e, biçimi beni e, üzdü.
Hacı'yı Hacı'yı boş bırakmazsın.
Ve bu arada oyunu tutturduk derken de oyunu nasıl tutturduk biliyor musun? Öğrencisin, e, gittin e, okulda on dakikalık teneffüste koşarken pantolon şu aradan e, yerden yırtıldı. Orayı çengelli iğneyle tutturduk biz bu arada. Oyunu tutturduk dediğimiz de o yani. Bence benim adıma yani.
Oyunu tutturduk. Rakibi oynatmamaya başladık. Kendi oyunumuzu kabul mobil ettiremedik bu arada. Öyle bir şey
yok
Sen bir şey diyecektin İlker.
yok yani.
kendi kendi oyun kendi oyunumuzu kurma, kuramadık ki zaten. O yüzden işte Oğuzhan'la erişmemiz o yüzden zaten. Hani kendi oyunumuzu kuracağımız ya da kendi oyunumuzu bir şekilde rakibe hissettireceğimiz, kabul ettirmeyi bırak hissettireceğimiz bir o durum ortaya çıkmadı ki.
Ben de şöyle açıklayayım fikrimi. Sumo güreşi gibi düşün. Aslında dengeye oturmuştu maç ama Türkiye sağ elini kaldırdığı anda, yani hani bir şey daha yapayım dediği anda o e, yani o hamlede kaybetti.
Bir hamle yapayım dediği anda ta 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 itti bize sürekli ve Modric'in golü geldi.
Evet, ilk yarı sona erdi. Hem Curva T V hem de Lig Radyo dinleyicileri, izleyicileri için ikinci yarı biz gene burada olacağız. E, talihsiz bir şekilde kırk birde Modric'ten gol yedik. İkinci yarı burada olacağız.